Herkese merhabalar arkadaşlar. TeknoMod'dan İbrahim ben. Adobe Photoshop C C eğitim seti için hazırlamış olduğumuz bu dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Edit menüsü altındaki Cut, Copy, Copy Merged, Paste, Paste Special ve Clear komutlarını inceleyeceğiz. Cut komutuyla başlayalım arkadaşlar. Cut komutu adından anlaşılabileceği gibi bir kesme işlemi uygulamaktadır. Kısa yolu kontrol X'tir. Bu komutu kullanabilmek için öncelikle bir seçim alanı oluşturuyoruz. Ben Marquee Tool ile bir şu şekilde bir seçim alanı oluşturuyorum. Ardından Edit menüsüne gittiğimde gördüğünüz gibi bu komutlar Cut ve Copy komutu aktif oldu arkadaşlar. Cut komutuna tıklıyorum ve oradaki seçili alandaki bölümü benim için kopyalıyor. Bir adım geri geliyorum. Cut komutu bu şekildedir. Seçili alan içerisindeki bölgeyi oradan kesmektedir arkadaşlar. Copy komutuna gelecek olursak da kısa yolu kontrol C'dir arkadaşlar. Seçili alan içerisindeki bölgeyi kopyalamaktadır. Tıkladığımda orayı hafızasına almış bulunmakta. Ardından ben seçim alanımı iptal edip Edit Paste dediğimde buradaki seçmiş olduğum alandaki bölümü benim için kopyaladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan bir yerden kopyalamıştım ben bunu. Paste komutu da bu şekildeydi. Kesilen veya kopyalanan bölgeyi, objeyi bu şekilde çalışmamıza yapıştırmaktadır. E, yapıştırma işlemini yeni bir layer'da yapmaktadır arkadaşlar. E, Paste Special bölümünden de buradan özel seçeneklerde yapıştırma işlemi yapabilirsiniz. Paste komutuna bastığımda çalışmada herhangi bir yere atmaktadır bu kesmiş olduğumuz bölümü. Paste Special dediğimde ise direkt kesilen bölgede şurada kesilmişti o bölgemiz. Hepsini kapatacak olursam gördüğünüz gibi orayı direkt onun üzerinde açmaktadır arkadaşlar. Bu komutlarımız bu şekildeydi. Clear komutu da seçili alan içerisindeki bölgeyi temizlemektedir. Örneğin ben Marquee Tool ile bu şekilde bir seçim alanı oluşturdum ve Edit Clear dediğimde oranın içerisi benim için temizleyecektir Photoshop programı. Bu dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Teknomod'da kalın, teknolojiden uzak kalmayın.